Transfer haberleri. Beşiktaş'ta flash Sadio Mane gelişmesi. Görüşmeler olumlu ilerliyor. Yeni sezona hem yaptığı transferler hem de aldığı galibiyetlerle flash bir giriş yapan Beşiktaş'ta transfer döneminin bitmesine az bir zaman kala çalışmalar hız kazandı. Son olarak siyah beyazlıların kadrosuna katmak istediği Sadio Mane ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. İşte detaylar. BJK Spor Haberi. Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında Beşiktaş, 15 Eylül Pazar günü Trabzonspor deplasmanına konuk olacak. Milli araya 3'te 3'le giren siyah beyazlılar, ligde galibiyet serisine devam etmek istiyor. Öte yandan Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Transfer döneminin bitmesine az bir zaman kala siyah beyazlılar, gol yollarında daha etkili olmak adına hücum bölgesine son bir transfer daha yapmak istiyor. Beşiktaş'ta yönetim, yıldız futbolcu Sadio Mane'yi kadrosuna katmak için büyük çaba sarf ediyor. Kulübü Al Nassr'dan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan 32 yaşındaki oyuncunun en ciddi taliplerinden birinin de Beşiktaş olduğu yazılıyor. Başkan Hasan Arat'ın Senegalli futbolcunun transferi için iyi bir bütçe ayarladığı da iddialı arasında. Sabah'ın haberine göre, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un da onayını alan siyah-beyazlı yönetim, Mane hakkında olumlu geri dönüş aldı. Transfer edilmesi durumunda ilk 11'de oynatacağını ifade eden Hollandalı çalıştırıcı, topu Beşiktaş yönetimine attı. Siyah-beyazlı yönetim, Mane ve kulübü Al Nassr ile görüşmelerini devam ettiriyor.